Merhaba arkadaşlar, solunum sistemine başlıyoruz. Bu föyümüzde solunum organlarımızı tanıyacağız. Soluk alıp verme mekanizmasını öğreneceğiz. Öncelikle solunumu neden gerçekleştirdiğimizi konuşarak başlayalım. Arkadaşlar, solunum gerçekleştirmemizin mantığı yediğimiz besinlerdeki enerjiyi açığa çıkarmak. Daha önce sindirim konusunda konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Karbonhidratları, yağları ve proteinleri. Biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? TYT'de öğrendiğimiz bir konu neydi bunların adı? Besin. Yediğimiz besinleri oksijen yardımıyla hücrelerimizin içerisinde yakarak bir enerji elde ediyoruz ve bu enerji sayesinde arkadaşlar vücuttaki metabolik olayları gerçekleştiriyoruz. Biz bu besinleri hangi sistemle alıyorduk? Sindirim sistemiyle. Şimdi ise bu sindirim sistemiyle alınan besinlerin yakılması için gereken oksijeni temin edeceğiz. İşte burada oksijenin vücut içine alınması, hücrelerimizde oluşan karbondioksitin dışarıya atılmasını sağlayan sistemimiz solunum sistemi olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Kiminle birlikte çalışıyor? Tabii ki kan damarlarımız, yani dolaşım sistemimizle beraber çalışıyor. Solunum sisteminin öyleyse başlıca görevi ne? Dışarıdan alınan havayı en önemli solunum organımız olan akciğerlerimize taşımak. Hava ile kan arasında gaz alışverişini sağlamak ve arkadaşlar burun yoluyla kokunun alınmasını sağlamak. Çünkü burun da bir solunum organı ve koku almamızı sağlıyor. Aynı zamanda solunum yüzeyini çevresel faktörlerden, sıcaklık değişimlerinden ve hastalık yapıcı mikroplardan korumak solunum sisteminin başlıca görevi. Solunum sistemine ait yapıları yukarıdan başlayarak burunla başlatıyoruz. Arkadaşlar ağızdan da biz nefes alıp veriyoruz ama solunum organımız asıl burun. Özellikle soğuk havalarda daha çok burundan nefes almamız tavsiye ediliyor. Burundan başlayarak devamında yutak, biliyorsunuz 3 duyu organının yani ağız, kulak ve burunun açıldığı ortak nokta yutak. Üçü burada birleşiyor, yutağa geliyor. Daha sonra soluk borusuna geçiyor. Soluk borusu akciğerin içerisine girerken bronşlara ayrılıyor arkadaşlar. Daha sonra bronşçuk ve alveol olarak sınıflandırabiliriz. Ya da şöyle diyebiliriz. Burunla başladık. Yutak ve gırtlak, soluk borusu ve akciğerler. Yani bronş, bronşçuk ve alveolleri akciğerin içerisine yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi zaten akciğer konusunda burayı göreceğiz. Bronş, bronşçuk, alveol yazıyoruz. Önce burun yapısını yakından tanıyarak başlayalım. Bir kere burunun iç yüzeyinde mukus ve kıllar var biliyorsunuz. Buradaki kıllar havadan gelecek partikülleri, toz partikülleri tutmaya yardımcı mukus ile beraber. Aynı zamanda aldığımız havayı nemlendiriyor. Bir de arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir. Bol miktarda burnumuzda kılcal kan damarı var. Nasıl dikkatinizi çekmiştir? Burnumuz en ufak darbelerde, hatta bazen darbe de gerekmeksizin güneşli aşırı sıcak havalarda çok hızlı bir şekilde kanar.
Bu burunun içerisinde yoğun kılcal kan damarı bulunduğunu gösteriyor arkadaşlar. Peki neden kılcal kan damarı var? Çünkü burundan içeriye aldığımız hava bu damarlardaki sıcak kan sayesinde ısıtılarak vücuda taşınıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burun yoğun kılcal kan damarı içerir, kıl içerir ve mukus içerir diyoruz. <coughs> Affedersiniz. Burunun devamında yutak geliyor arkadaşlar. Yutak 3 solunum, 3 duyu organının açıldığı yer. Ağızın, kulağın ve burunun açıldığı yer. Yutağın hemen devamında ise bir taraftan soluk borusu, bir taraftan yemek borusu geliyor arkadaşlar. Vücudun ön tarafına bakan kısımda soluk borusu var. Soluk borusunun baş kısmına gırtlak deniyor. Arka tarafta ise yemek borusu var. Peki yediğimiz lokma soluk borusuna kaçamaz mı bu durumda? Madem yutak ikisiyle de bağlantılı. Tabii ki kaçabilir arkadaşlar. Yediğimiz lokmanın, bakın şurada yeşil şematize edilmiş. Yediğimiz lokmanın soluk borusuna kaçmasının engellenmesi için yemek yerken soluk borusunun başında bulunan gırtlak kapağı. Evet, not alalım. Gırtlak kapağı veya diğer adı arkadaşlar, sorularda bu ismi de göreceksiniz. Önemli. Epiglottis kapağı arkadaşlar, gırtlak kapağı. Gırtlağın üzerini, yani soluk borusunun üzerini kapatıyor ve yemeğin yemek borusuna kaçmasını sağlıyor. Öyleyse ne diyoruz? Ağzımızda lokma varken konuşmuyoruz. Çünkü konuşacağımız esnada soluk borusunun açık olması lazım. Yemek yerken de yemek borusunun açık olması lazım. Dolayısıyla hem konuşup hem yemek yemeye çalışırken iki boru birden açık olacağı için lokma soluk borusuna kaçabilir. Basit gibi görünse de ölümlere sebep olabilen bir olay, tükürüğünü soluk borusuna kaçırıp ölen insanlar olduğunu hatırlatmak isterim. Gırtlak arkadaşlar kıkırdak yapılı. Aynı zamanda gırtlakta ses telleri var. Ses telleri gırtlakta sesin oluşmasına da yardımcı oluyor. Yani tek görevi solunum değil. O yüzden ses tellerini yıldızladık. Devam ediyoruz. Soluk borusunun nasıl bir yapısı var? Öncelikle arkadaşlar soluk borusunda hem kıkırdak halkalar hem de düz kaslar var. Yani yapısı birazcık yemek borusuna benziyor sindirim sisteminde gördüğümüz. İçinde epitel doku var ancak bu silli bir epitel. Bu silli epitel buraya kaçan tozların çıkartılmasına yardımcı oluyor. En dışında da bir destekleyici bağ doku var arkadaşlar. Silli epitel mukus salgılayarak burayı nemlendiriyor ve partikülleri tutuyor. Ve sil hareketleri sayesinde yukarıya doğru hareket etmesini sağlıyor. Kıkırdak halkaların olması, epitel bir doku olsaydı eğer çok yumuşak bir doku, soluk borusu kapanabilirdi. Oysa ki kıkırdak halkalar soluk borusunun kapanmasına engel oluyor. Soluk borusunun düz kaslı tarafı ise yemek borusuyla komşu.
Aşağı bakan tarafı ise iki bronşa ayrılıyor arkadaşlar. İki bronş akciğere doğru yol alıyor. Şekline bakalım. Soluk borusu, bakın şu üstte kalan kısma gırtlak diyoruz. Burada ses telleri var. Gırtlağa yazdık. Altta kalan kısımda ise soluk borusu, şurada göstereyim, C harfine benzer şekilde bir kıkırdaktan oluşuyor arkadaşlar. Bu kıkırdağın hemen yanında bulunan yemek borusuna bakan tarafında kıkırdak yok. Dikkat! Neden böyle bir yapı geliştirmiş? Çünkü yemek borusu genişleyebilme özelliğine sahip yediğimiz lokmalara göre bir miktar eğer arada da kıkırdak olsaydı soluk borusunun üzerine baskı kurabilirdi. Oysa ki soluk borusunun C harfi şeklinde olması borunun esneyebilme kabiliyetinde olmasını sağlıyor. Evet, soluk borusu aşağıya doğru iniyor arkadaşlar. Aşağıda iki kola ayrılıyor akciğerlerin içerisine girerken. Bunlara ne diyoruz? Bu kalın borulara bronş diyoruz. Bunların biraz daha incelmiş haline bronşçuk diyeceğiz arkadaşlar. Akciğer yapısını çalışalım. Akciğer ve içindeki bronşları. Öncelikle akciğerimiz göğüs boşluğunda. Etrafında biliyorsunuz akciğerin kaburgalarımız var. Destek hareket sisteminden hatırlayacaksınız. Kaburgalar göğsün ön tarafında bir göğüs kemiğine bağlanıyor. Ama altta kalan uçlar serbest. Bunlara yüzen kaburgalar deniyor. Bundan dolayı arkadaşlar akciğerler kaburgalar tarafından korunuyor diyebiliriz. Bu kaburgalar arkadan kime bağlı? Arkadan da omurlarımıza bağlı. Peki akciğerin sağ lobu, bize bakan bir kişi gibi düşünürsek sağ tarafı 3 loblu. Bakın 3 parçadan oluşuyor. 1, 2 ve 3. Sol taraf ise 2 lobdan oluşuyor. Çünkü burada boşluk olan kısımda kalbimiz var. Kalbe yer açabilmek için soldaki akciğer kısmen daha küçüktür diyebiliriz. Akciğerimizin etrafında hemen şöyle konuştuğumuz kısımların altını çizelim. Akciğerin etrafında çift zarlı bir yapı var. Buna pleura zarı deniyor. Pleura zarı çift katlı ve içerisinde pleura sıvısı var. Sebep? Akciğerde tıpkı kalbimiz gibi genişleyip küçülebilen bir organ. İçerisine hava dolduğunda genişliyor, nefes verdiğimizde içindeki havayı boşalttığında küçülüyor. Dolayısıyla hareket etme kabiliyetini arttırabilmek için, daha doğrusu fiziksel olarak söyleyelim, yüzey gerilimini azaltabilmek için içerisinde sıvı var. Aynı zamanda kaburgaların da bu pleura zarı akciğerlere zarar vermesini engelliyor. Altta arkadaşlar bir diyaframımız var. Bakın kaslı diyafram memelilere özel bir durum. Yıldız, kaslı diyafram. Not alalım bunu hemen. Sadece memelilerde bulunur.
Bakın şöyle altını çizdim. Kuşlarda da diyafram var ancak kuşların diyaframı zarsı diyafram arkadaşlar. O yüzden diyafram kuşlarda ve memelilerde, kaslı diyafram sadece memelilerde bulunur diyoruz. Aynı zamanda akciğerin içerisine giren bronşların ucunda alveol adı verilen hava keseleri var. Şimdi şekli gelecek. Alveoller de sadece memelilerde bulunuyor. Diğer canlılarda alveol yapısı yok. O zaman memelileri diğer canlılardan ayıran iki özellik hatırladık sınıflandırma konusundan. Neydi arkadaşlar? Alveol ve kaslı diyafram. Kaslı diyafram akciğeri yukarıya doğru sıkıştırarak içindeki havanın dışarıya boşaltılmasına yardımcı olur. Derin nefes aldığımızda hani o sanatçıların da aldığı ses sanatçılarının diyafram nefesi dediğimiz şey akciğerin şişip diyaframı aşağıya doğru itebilmesi. Evet, şimdi alveollerin şekline bakalım. Alveoller tek katlı yassı epitelden oluşan kesecikler arkadaşlar. Bakın üzüm salkımı şeklinde duruyor. Bir memelinin alveolünün toplam yüzey alanının tenis kortu büyüklüğünde bir alan kapladığı söyleniyor. Yani bu oldukça geniş bir alan arkadaşlar. Alveol gaz değişiminin yapıldığı yer mi? Evet. Etrafında bol miktarda kılcal kan damarı mı bulunuyor arkadaşlar? Evet. Bu kılcal kan damarları alveolde ne sağlıyorlar? Gazların değişimini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Çok yoğun kan damarı. Öyleyse nefes alırken alveollerin içerisine hava doluyor. Bu hava alveol keselerinden etrafında bulunan kılcal kan damarlarına geçiyor. Böylece oksijen karbondioksit değiş tokuşu sağlanmış oluyor diyebiliriz. Peki gaz değişimi alveollerden olur diyoruz. Alveollerin peki nasıl kapanmıyorlar ve birbirlerine yapışmıyorlar? Çünkü az önce biz ne dedik? Alveoller kapanıp birbirlerine alveol diyorum pardon. Soluk borusunun birbirine yapışmasını engellemek için ne yapısı vardı arkadaşlar? Kıkırdak. Ama alveolde bir kıkırdak yok. Nasıl birbirine yapışmıyor? İç kısmı lipoprotein denilen bir salgıdan oluşuyor arkadaşlar. Bakın alveol kesesini düşünün. Kesenin içi lipoprotein. Lipo neydi? Yağ idi. Yağ ve proteinden oluşan bir salgı. Bir yeri yağlarsak yapışmasını engeller miyiz? Evet. Aynı zamanda yüzey gerilimini düşürüp suyun dışarıya çıkışını da engellemiş oluyoruz. Ve bu sayede yüzey gerilimini düşürdüğümüz için soluk verme sırasında kullanılan kas gücünün, yani daha doğrusu enerjinin de az olmasını sağlıyoruz. Evet. Aynı zamanda alveollerin içerisinde sürfaktan adı verilen madde, ki bu lipoproteinin diğer adı diyebiliriz. Alveollerin açık kalmasında, birbirlerine yapışmasını engelliyor ve açık kalmasını da sağlıyor diyoruz. Sürfaktan adı sorularda karşınıza çıkabilir. Yapısı lipoprotein, aklınızda bulunsun.
Örnek bakalım. Solunum sisteminin görevleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hava ile kan arasında gaz alışverişi sağlar. Doğru arkadaşlar. Nefes aldığımızda oksijen alveollerin içerisine doluyor. Sonra alveolleri salan kılcal kan damarına geçiyor. Bu esnada damardaki karbondioksit de arkadaşlar alveol boşluğuna bırakılıyor ve nefes verirken dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla alışveriş sağlamış oldu mu? Evet. Doku hücrelerinin oksijen ihtiyacını karşılar. Zaten solunumun amacı bu. Doku ve organlara oksijen taşımak. Doku hücrelerinin glikoz ihtiyacını karşılar mı? Glikoz ihtiyacını dışarıdan yiyerek karşılarız. Bunu karşılayan sistem sindirim ve dolaşım sistemidir diyebiliriz. Öyleyse 3 numaralı seçeneği eledik. Cevabımız 1 ve 2. Başka bir örnek bakalım arkadaşlar. Solunum sisteminde dış ortamdan alınan hava yapılarından hangi sıraya göre geçerek akciğerlere ulaşır? Önce nefesi nereden alıyoruz? Burundan. Öyleyse burun 1. Bakalım. Neydi biyoloji sorusu çözmenin kuralı? Şıklardan git ve bütün şıkları oku. Burundan sonra nereye gelecek arkadaşlar? Yutak. Burunun, kulağın ve ağızın açıldığı yemek ve soluk borusunun baş kısmına ne diyorduk? Yutak. Öyleyse E seçeneğini de eledik. Yutaktan sonra soluk borusuna, sonra bronşlara, sonra bronşçuklara, en sonda alveole geliyor. Cevabımız C şıkkı. Başka bir örnek, alveollerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Etrafı kılcal damarlarla çevrilidir. Arkadaşlar bunu söyledik. Alveol keselerinin etrafı yoğun miktarda kılcal kan damarı içerir. Gaz değişiminin gerçekleştiği yerdir. Çok katlı yassı epitel mi? Acaba tek katlı yassı epitel mi? Şimdi burada yoğun gaz değişimi olduğuna göre, bu arada gazların tek madde geçiş yöntemi var. Yine tyt konusu hatırlatıyorum. Biyoloji bir bütün halinde ilerliyor. Tyt konularını bilmeden AYT'de zorlanabilirsiniz. Gazın tek bir madde geçiş yöntemi var. O da difüzyon. Dolayısıyla difüze olmak, bir ortamdan başka bir ortama geçebilmek için aradaki çeperin ince olması lazım. Öyleyse çok katlı değil, tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Cevabımız 1 ve 2. Bir başka örnek, akciğerlerin üzerini saran zar ile ilgili. Akciğerin üzerindeki zara ne deniyor arkadaşlar? Pleura zarı. Arasında ne var? Pleura sıvısı. Demek ki arada sıvı olduğuna göre bu zar çift katlı bir zar değil mi? Pleura zarı, arada da sıvı. Akciğerin çalışmasını kolaylaştırır mı? Evet, yüzey gerilimini azaltarak akciğerin şişip küçülmesini, nefes aldığımızda şişip nefes verdiğimizde küçülmesini kolaylaştırır. Dolayısıyla cevabımız hepsi.
Evet, soluk alıp verme mekanizmasına bakıyoruz. Soluk alıp verme mekanizması şöyle gerçekleşiyor. Önce almayı konuşalım. Öncelikle kaburgalar arasındaki kaslar ve diyafram kası kasılıyor. Arkadaşlar bakın şöyle. Kaburgalarımızın aralarında kaslar var. Bakın şöyle tarayarak gösteriyorum. Bu aralarda bulunan kaslar kasılıyorlar. Ne demek bu? Dışarıya doğru bir miktar genişledi. Diyafram kası normalde kubbe şeklinde duran kas aşağıya doğru kasılıyor. Yine akciğerin bulunduğu alan bir miktar genişledi ve göğüsün iç hacmi arttı. Hacim artarsa basınç ne olur arkadaşlar? Basınç düşer. Kimyada bir formül var, hatırlayacaksınız. Paran varsa ne rahat, değil mi? Neydi? Basınç artarsa hacimin azalıyor olması lazım. Hacim ve basınç birbirine ters orantılı. Göğüsün iç basıncı azalınca arkadaşlar dışarıdaki hava basıncı içerideki hava basıncından daha yüksek oluyor. Dolayısıyla hava basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru doluyor. Neresi burası? Akciğerlere doluyor. O zaman içeriye akciğerlere hava aldığımıza göre akciğerimiz şişti mi sonrasında? Evet. Peki diyaframı aşağıya doğru itersek karın kısmında neler oluyor? Karının hacmi azalıyor, basıncı artıyor. Bu şekilde nefes alıyoruz. Bakın dikkat ederseniz göğüs ile karın birbirine ters çalışıyor. Göğsün hacmi artıp basıncı düşerken karının hacmi azalıp basıncı artıyor. Evet. Bir de nefes vermeye bakalım. Nefes verme esnasında ise diyafram, düz olan diyafram, hani alırken düzleşti ya, derin bir nefes aldık. Tekrar nefes verirken kubbeleşerek akciğerleri yukarıya doğru sıkıştırıyor. Kaburgalar arasında kasılan kaslar gevşeyerek akciğerleri içeriye doğru sıkıştırıyor. Yani alttan ve önlerden akciğeri sıkıştırdığımızda içerisindeki havayı dışarıya doğru, göğüs iç hacmi azalıyor, göğüs sıkışıyor, akciğer sıkışıyor. Havayı dışarıya doğru arkadaşlar veriyoruz. Buna da ne diyoruz? Nefes verme diyoruz. Peki burada göğüs hacmi küçüldü, göğüsün basıncı arttı. Karına ne oldu? Karın hatırlarsanız göğüse ters çalışıyordu. Göğsün hacmi azalırken karın hacmi, diyafram yukarıya çıktığı için karının hacmi arttı. Karının basıncı azaldı. Bu şekilde nefes vermiş olduk. Nefes almak arkadaşlar aktif bir olay. Bakın aktif taşıma değil. Aktif olay diyelim. Nefes vermek ise pasif bir olaydır diyoruz. Evet.
Şimdi etkinliklerimize bakalım. Aşağıdaki grafiklerin soluk almada mı vermede mi gerçekleştiğini yazınız diyor. Şimdi karın iç basıncı. Şimdi bir kişiyi gözümüzde canlandıralım. Diyafram kası var. Diyafram kası karının iç basıncının artması için hacminin küçülmesi lazım. Yani diyafram kası aşağıya gelmiş. Buranın hacmi küçülmüş, basıncı artmış. Peki diyafram kası neden aşağıya gelir? Çünkü yukarıdan akciğerler onu aşağıya doğru itmiştir, değil mi? Yani bu esnada akciğerlerimiz şişmiştir. Yani bu bir alma reaksiyonu. Peki kaburgalar arasındaki kaslar kasılı mı gevşek mi ona bakalım. Kaburgalar arasındaki kaslar kasıldığında arkadaşlar nefes almış oluruz. Kaburgalar arasındaki kaslar gevşediğinde nefes vermiş oluruz. Dolayısıyla burada gevşemeyi göstermiş, küçülmüş. O zaman bu bir nefes vermek. Diyafram meselesine baktığımızda az önceki soruda görmüştük zaten. Diyaframı aşağıya doğru düzleştirdiğimizde, yani aşağıya ittiğimizde bu akciğerlerin şiştiği anlamına gelir. Öyleyse bu nefes almaktır. Göğüsün iç hacmi azalınca arkadaşlar bu diyaframın tekrar kubbeleştiği ve göğsü yukarıya doğru ittiği anlamına gelir. Hacim küçülür, basınç artar. Öyleyse bu nefes vermek anlamına gelir. Devam ediyoruz. Peki karın içi hacmi, yine diyaframdan yola çıktım. Diyaframım kubbeleştiyse, yani karının iç hacmi arttıysa karın kısmının, o zaman arkadaşlar ne yapmışızdır bir düşünelim. Soluk almış mıyızdır, vermiş miyizdir? Verme gerçekleşmiştir. Çünkü bakın akciğerleri yukarıya doğru sıkıştırdık ve içindeki havayı dışarıya boşalttık. Peki göğüs iç basıncı ne oldu bu durumda? Bakalım. Göğüs iç basıncı bu durumda küçüldü, değil mi? Hacim arttı. Hacim küçüldü, basınç arttı. Yani vermede göğüs iç basıncı arttı. Öyleyse göğüs iç basıncı düşüyorsa biz ne yapmışızdır? Nefes almışızdır. Veya bir daha anlatalım. Diyaframı arkadaşlar aşağıya doğru itip düzleştirdiysek, yani kubbe olan diyaframımız aşağıya doğru geldiyse göğsün hacmi artmıştır, basıncı düşmüştür. Neden aşağıya doğru geliyordu diyafram? Nefes aldığımız için. Öyleyse bu tarafta alma olur diyoruz.